Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bugün kuzenimle beraber eyes oynayacağız. Evet, şimdi giriyoruz.
Dur, çık çık çık.
Evet. Aynı odaya giremedik. Kuzen şu anda çıkıyor.
Aynı anda bas. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, şu anda oldu mu bakıyoruz.
Sen misin? Sen misin? Bak ben şu an duruyorum. Senin karşında. Bak ben şu an ne yapıyorum?
Duruyorsun.
İleri geri mi yapıyorum?
Evet.
Tamam, benim o zaman. Torbaların üçünü de aldın mı?
Evet. Evet.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Evet arkadaşlar. ES'te
Lan burada torbayı ne yapıyorsun?
altımıza sıçıyor. Aldım oğlum.
Ben de aynı odaya gelmiyorum.
Yok ya, niye geleyim? Sen benimle aynı odaya geliyorsun daha çok ama. Evet arkadaşlar, şu anda buraya geldi. Geldim. Burada bir bok yok. Ay. Kuzenim buraları sömürmüş. Sen neredesin ya? Buraları açsana buraları.
Sen yukarıda mısın?
Yo, buradayım oğlum.
Ben seni göremiyorum.
Onu nasıl göremiyorsun ya? Arkadaşlar şu anda oynuyoruz.
Ah. Üstte mi gidiyor? Bende iki tane göz var.
Bakıyorum ama şu anda aşağıda üstte koşuyoruz, gel. Üste çıktık. Üf, çok yavaş gidiyor ya.
Sen o tarafı ara, ben diğer tarafı arıyorum. Aha, bir tane daha göz.
Vallahi çok yavaş gidiyor ya.
Değil mi?
Götlek gibi.
Aha, altın torbası. Hiç koşamıyor oğlum.
Bir sürü var. Bir tane daha göz buldum ben. Buraya gelme lan. Şuraya girelim bakalım ne yapıyor bu ya. Sağa gireyim. Sağda bayağı bir çıkıyor. İki tane çıktı olsun. İki tane iki tanedir.
Ne oluyor ya?
Ama bende testere yok. Burayı açmak zaten o kadar da önemli değil.
Bir tane daha.
Ya geldi gel gel. Lale gel sen kaçacağız. Göz var. Alalım hemen.
Ben gördüm nerede olduğunu.
Nerede ya bu?
O meşaleler yanan yerde biz mum söndürüyorduk ya, onun oradaki o perdeli odada.
Az önce yanımdaydı. Evet.
Bakma bakma.
Gördüm ben onu.
Oradan çıktım ben.
Hala orada mı?
Aşağı indi galiba. Evet, aşağı inmiş. Gel şuraya girelim. Buraya girdin mi sen?
Aa, burada banyo var lan.
Evet, ne sandın?
Aa, oğlum ya niye?
Adam tuvaletin içinden çıkarttı.
Tuvaletin içinde.
Buraya girdin mi?
Girdim girdim. Aldım oradaki altın tabloları.
Göz almamışsın.
Hangi gözü? Aldım.
Yok, almamışsın, ben almamışım şimdi.
Ben aldım.
Almamışsın demek ki. Ha, testere buldum. Ver ver.
Oyun ne diyor ya? Berat bir şey oluyor ya.
Ne oldu ya? Bak.
Ne? Arada bir şey var. Tablolara bak. Neredesin?
Buradayım buradayım.
Ya ben niye seni bulamıyorum? Heh, bunlar ne? Bence burada bir şifre var.
Dur. Oğlum büyükten küçüğe.
Çözemedim. Oğlum onu nasıl ayarladın?
Açtık lan kapıyı, gel.
Yanlışlıkla oyunu çözünce bizim eş...
Family bir şey diyor.
Aha bir şey buldum lan, at buldum. Aa, bir şey oluyor. Berat bir şey açtım yanlışlıkla. Bu ne lan? Kızla küçük çocuk var. Bak görüyor musun? Bak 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 bak.
Nerede nerede ya?
Bak duvarda duvarda ben açtım.
Oo.
Görüyor musun? Yanlışlıkla açtım ama atlı karıncayı açınca oldu. Bak bir de açıyorum. Gördün mü?
Koş ya. Ya nereye geldim ben ya? Uf. Aşağı ineceğiz.
Mumları söndürsene. Orada 3 tane torbamız var. Aa gel direkt kaçar.
Nasıl kaçmayı?
Ay 2 tane torbamız eksikmiş. Ben orada torba var sandım.
Gel ışınlanıyoruz. Beni buraya attı şerefsiz.
Lan beni en alta attı ya. Anne bir dakika. Bak şurada. Berat. Tamam anne.
Şişenin suyu hazır hazır olsun.
Baba dur.
Dur farelerle savaştayım.
Baba dur.
Berat ben altınları topladım ama.
Yukarı gel, yukarı yukarı.
Ya gelemiyorum şu an. Çıkışı bulamıyorum.
Oğlum gel buraya, yukarı çıkacaksın.
Lan.
Ya canavar geldi ya.
Ya çıkışı bulamıyorum.
Ya mal mısın sen? 3 saattir seni bekliyorum ya. 3 saattir dolanıyorsun orada ya. Üste çıkıyor göt.
Bir saattir seni bekliyorum orada ya. Mıyır mıyır. Arkadaşlar şu anda bitiriyoruz. Gel gel buraya yok.
Kız şeyin var mı?
Kaçtık zaten. Gel. Evet arkadaşlar kaçtık.
Bu kadar basit arkadaş.
Arkadaşlar video bu kadar. Yani 6 dakika oldu. Az oldu ama bir şey olmaz bence. Görüşürüz.